Tavuk göğsü nasıl kemiksiz yapılır onu göstereceğiz. Öncelikle parça etleri toplayalım. Etin kenarından parmağımızı bastırıyoruz ve en yakın kemikten başlıyoruz. Bıçağı direkt kemiğe yaslayaraktan ilerliyoruz. Sonra rahat ayırabilmek için parmağımızla kazıyaraktan gidiyoruz. Lades kemiğinin üzerine çapraz bir şekilde açıyoruz. Aynı şekilde buradan da kıkırdakla eti ayırıyoruz. Lades kemiğinin üzerine çapraz bir şekilde açtık. Lades kemiğinin altından etten ayıracak şekilde dolanıyoruz ve etimizi tam bel kısmından ayırıyoruz artık. Ondan sonra en son çentiklerimizle etten kemiği ayırıyoruz ve bitiyor.